Güzelce Köyü. Güzelce Köyü ilçe merkezine 38 km uzaklıkta orman içinde ve tepede kurulmuştur. Güzelce, Tepebaşı, Eyvanı, Memiroğulları, Kayısıoğlu, Kiliseyanı, Kertil ve Şüvey olmak üzere 7 mahalleden oluşmaktadır. 2014 nüfus sayımına göre köyde 174, 2015 nüfus sayımına göre ise 111 kişi bulunmaktadır. Köyde sözlü kültür aktarımında bazı ailelerin Gümüşhane'nin Şiran ilçesi Kürtün köyünden geldikleri, bir kısmının ailelerin de Tokat yörelerinden gelerek buraya yerleştikleri belirtilmektedir. Güzelce'nin eski adı Gergeçi'dir. Bu köy Osmanlı Tarihi Avarız defterlerinde geçen çok eski Türkmen köylerinden birisidir. 1455 tarihli tahrir defterinde Mezrai Gergeçi olarak geçmektedir. Köyde 6 kişinin oturduğu belirtilmektedir. Alınan vergilerden buğday, arpa yetiştirildiği ve ayrıca koyun vergisi alındığı görülmektedir. 1485 tarihli tahrir defterinde Kariye-i Gergeçi olarak görülmektedir. Yani köy statüsündedir. Bu tarihte köyde 4 hanenin oturduğu belirtilmektedir. Yine aynı ürünler yetiştirilmekte ve koyun beslenmektedir. 1642 tarihli defterde Kariye-i Gerçe'de olduğu kaydedilmiştir. Köyde 5 hane oluşturmaktadır. Çiftlik Yusuf Çavuşoğlu Mustafa Sipahi, Maksutoğlu Süleyman, Musaoğlu Nasuh, Mansuroğlu İbrahim, Abdullahoğlu Hasan. Köydeki hanenin birisinin Hatunviran köyünden gelerek Gergeçi'de bir çiftliği işlettiği anlaşılmaktadır. 19. yüzyıl başlarında Güzelce köyünde bulunan aileler Hacı İbrahimoğlu, Yusufoğlu, Yusuf Ustaoğlu, Ali'nin oğlu, Kel Hasanoğlu, Yuvarlakoğlu, Emir Ahmetoğlu, Osmanoğlu, Yakuboğlu, Keleşoğlu, İsmailoğlu, Ceyboğlu, Hızıroğlu'dur. Köy halkı geçimini büyük oranda tüketime dönük tarım ve hayvancılıkla sağlamaktadır. Daha iyi yaşam koşulları için Güzelce köy halkını gurbete düşürmüştür. Gurbete gidenlerin önemli bir kısmı da yurt dışına gitmişlerdir. Mesudiye ilçesinin diğer köylerinde görülmeyen el örgü sanatı bu köyümüzde gelişmiştir. Son zamanlara kadar da köyde yayık yapılmaktaydı. Halkı sosyal ve kültürel gelişmelere karşı son derece yatkın olduğu için gurbette hem de yurt dışında Güzelceleri başarılı olmuşlardır. Köy 14.3.2013 tarihli 6447 kanuna göre Ordu Büyükşehir Belediyesi'nce Mesudiye Belediyesi'ne bağlı köye dönüştürülmüştür.